Bize yine en çok gelen sorulara cevap vermekle devam edelim. Bu konuyu çok açıklığa kavuşturmak lazım. Piyasada çünkü çok kötü niyetli insanlar var. Ve maalesef bilgi eksikliğinden mi, kasıttan mı dolayı yanlış beyanlarda bulunuyorlar. Bunlarla biz uğraşıyoruz. Aslında bir iki tanesini mahkemeye de verdik. Bentonitin içinde alüminyum var diyorlar. Yani artık bunu ben cahillik olarak kabul ediyorum. Yani çünkü eğer kasıtlı değilse cahillik tabii ki. Ama kasıtlı yapan da var. Arkadaşlar, konu olan nedir biliyor musunuz? Bentonitin içinde serbest iyon olarak alüminyum, civa, kurşun, kadmiyum, nikel, bunlar ağır metaller biliyorsunuz. Bunlar varsa zaten Gıda Bakanlığı bu işe izin vermiyor. Bu belli, bilinen bir şey yani. Ama bentonitin içinde alüminyum var demek tamamen bir cahillik. Şöyle yapıyorlar ben anladığım kadarıyla bilmeyenler. Bentonitin formülasyonu nedir, genel formülasyonu? Potasyum, alüminyum, kalsiyum, sodyum, silikat diye geçer. Ama öyle bir şey ki kimyanın en temel kanunudur bu, değil mi? Bir bileşiği meydana getiren elementler, o elementler kendi özelliklerini göstermez. Yani bileşikteki özellikleri farklıdır. Kendi elementsel özellikleri farklıdır. Şimdi siz su içerken iki hidrojen bir oksijenden meydana gelme. Hidrojen mi içiyorsunuz ya da oksijen mi alıyorsunuz? Hayır, su başka bir madde. Veya karbonla azot birleşip siyanüre oluşturuyor. İkisi de zehirli değil ama oluşan madde zehirli. Yani alüminyum oksit mesela alüminyum değildir artık. İlaç sanayinde kullanılır. Alüminyum karbonat ilaç sanayinde kullanılır. O bir alüminyum değildir. Başka bir şeydir. Yani ne alüminyum özelliği gösterir, ne karbon özelliği gösterir, ne oksijen özelliği gösterir. Öyle değil mi? Yani bunu herkes biliyor. Lise okuyan, en azından ortaokul, lise okuyan herkes bunu biliyor. Ama maalesef bazı konular açıklandığında bu bilgilerimizi nedense unutuyoruz. Evet, birisi yazıyor, bentonit içinde alüminyum var. Formüle bakıyorsunuz. Evet, alüminyum gözüküyor. Aa, var mı? Yani bentonitin içinde kesinlikle alüminyum yok. İsteyen herkes götürüp analiz verebilir. Eğer analizin içinde alüminyum çıkarsa bütün paralarını biz ödemeye hazırız. Zaten bu konuda biz yer yer alüminyumla ilgili analizleri paylaşıyoruz. Bir kere gönlünüz, kafanız son derece rahat olsun. Kesinlikle bentonitin içinde alüminyum yoktur diyenler kötü niyetlidir. Ve tam tersine aslında şuna bakmak lazım. Alüminyumu yüksek olan insanlar bentonit içtiği zaman alüminyumlar ortadan kayboluyor, yok oluyor. Bentonit ciddi alüminyum eksilten bir maddedir. Yani şelatörler içerisinde en etkili olanı DMSA'dır. DMSA ama bu sentetik bir madde olduğu için ağızdan alınması sıkıntılıdır. Çok kuvvetli bir şelatördür fakat vücuttan çıkan ağır metalleri tehlikesiz organlardan çıkarıp tehlikeli yere götürme şansı da var. Oysa bentonit bunları bağlıyor. Hiçbir yere bırakmıyor. Yani yakaladığını mıknatıs gibi çekiyor, bağlıyor ve üriner sistemden ter yoluyla ya da dışkı yoluyla vücuttan atıyor.
O nedenle bentonitin içine ağır metal atıp içseniz bile ağır metal vücudunuza geçmez. Çünkü arsenikle yapılan deneyler var. Bir kısım kobaya arsenikli bentonit veriliyor. Bir kısım kobaya da aynı miktarda arsenik veriliyor. Arsenik verilenlerin hepsi ölüyor. Diğer gruptaki hayvanlarda ya da kobaylarda hiçbir ölüm tehlikesi yaşanmıyor. Bu çok bilinen bir deneydir. Bentonit çok kuvvetli zehirlere bile etkilidir. Kırmızı akrep zehiri mesela çok kuvvetli bir zehirdir. Tek antiserumu bentonitten yapılmaktadır. O yüzden dediğim gibi bentonit kendi içindeki zehirleri olsa bile bırakan bir madde değildir. Ama gıda yönetmeliğine uygun ürün ürettiğimiz için bunlar zaten içinde olmamalı. O nedenle bizim ürünlerimiz içerisinde dünyadaki en düşük oranlar, yani cıva yok, arsenik yok, kadmiyum yok, alüminyum yok, nikel yok. Sadece kurşun 3 ppm'dir Türkiye Gıda Kodeksindeki sınırlamalarda. 3 ppm'in altında olacak. Bize 0,4, 0,5, 0,6 gelir. Yani 10 kat düşük neredeyse. O yüzden bentonit içerken bir kere en güvendiğiniz yer, hiçbir yan etkisi yok. <clears throat> Sürekli kullanımda hiçbir problem yok. Bu modla içerseniz biliyorum faydasını çok daha fazla göreceksiniz.